Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar T L, gram altın, ons altın değerlendirmesiyle beraberiz. Arkadaşlar bugün dokuz Ağustos, yarın on Ağustos. Bildiğiniz gibi on Ağustos'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklanacak saat on beş otuzda. Burada Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hem çekirdek enflasyonu hem de manşet enflasyonu öğreneceğiz. Beklentiler var. Bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Sizin beğenileriniz çok önemli. Çünkü ne kadar çok beğeni olursa videolarımız YouTube algoritması gereği ön plana çıkıyor ve daha çok izleniyor. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, enflasyon verileri açıklanacak. Manşet enflasyon beklentisi yüzde üç nokta üç yıllık arkadaşlar. Bir önceki ay yüzde üçtü. İlk defa Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun süredir bir önceki aydan daha yüksek bir beklenti görüyoruz. Bunun böyle olmasının en büyük nedeni petrol ve enerji maliyetlerindeki artış arkadaşlar. Çekirdek enflasyonda bir düşüş bekleniyor. Bunun nedeni de biliyorsunuz çekirdek enflasyon gıda ve enerjiden arındırılmış bir veri. Bu yüzden de burada düşüş bekleniyor. Fakat manşet enflasyonda dediğim gibi petrol fiyatlarındaki artıştan dolayı bir artış bekleniyor. Bu da piyasalarda fiyatlandı zaten arkadaşlar. Ons altın oldukça geriye geldi. bin dokuz yüz on altı dolarda. Şimdi burası çok kritik bir seviye, bin dokuz yüz on altı dolar. Çünkü her zaman söylüyorum arkadaşlar, bin dokuz yüz doların üzerinde e, takip ettiğimiz iki seviye var. bin dokuz yüz yirmi beş dolar ve bin dokuz yüz kırk dolar. E, bin dokuz yüz yirmi beşi geçtikten sonra bin dokuz yüz kırk dolarlara, bin dokuz yüz kırk doların üzerinde kalıcı olduğu sürece de iki bin doların üzerine gitme potansiyelini görüyoruz ons altında. Fakat bu bin dokuz yüz on altılı seviyeler çok kritik. Yarın veriler açıklandığında ve enflasyonda bir miktar yukarı yönlü, ki ben böyle bekliyorum, beklenenlerin üzerinde bir enflasyon açıklanırsa ons altında bir miktar daha düşüş görülebilir. bin dokuz yüz on altı seviyesinin bin dokuz yüz on altı seviyesinde altına gelmesi beklenebilir. Öncelikle burada da bin dokuz yüz ve ardından da bin sekiz yüz doksanlı seviyeleri takip ediyor olacağız. Ons altın e, manşet enflasyondaki yukarı yönlü beklentiden dolayı bir fiyatlama alırken ons altın aynı zamanda Çin'deki gelişmeler de piyasaların moralini bozdu. Çin'de iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez hem tüketici hem de üretici fiyatları geriledi. Veriler küresel piyasalarda risk iştahını baltaladı, baskıladı, nasıl söylerseniz söyleyin. Fakat burada altını ilgilendiren kısım ne? Ons altını, dolayısıyla da gram altını etkileyen kısım ne? Arkadaşlar Çin biliyorsunuz çok büyük altın ithalatçısı. Burada altın ithalatında bir gerileme olacağı beklentisi de ons altını aşağı yönlü baskıladı. Yine ons altını baskılayan bir konuda bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin kredi notunun düşmesi dolar endeksini yüz ikinin üzerine atarken on yıllık tahvilleri de dördün oldukça üzerine taşıdı ve bunların yükselmesi de biliyorsunuz ons altını aşağı yönlü baskılıyor. İşte bütün şanssızlıklar bugüne geldi, bu döneme geldi. Ons altınla ilgili anlattıklarımızın ışığında gram altına bakacak olursak gram altın bin altı yüz altmış dört T L arkadaşlar. Gram altında oldukça düşük seviyelerde ons altına bağlı olarak ve tabii ki biliyorsunuz dolar T L'ye bağlı olarak dolar T L yirmi yedi lira civarında, hatta tam yirmi yedi lira diyebiliriz arkadaşlar. O beklentimiz olan adil seviye dediğimiz yirmi sekiz yirmi sekiz buçuk seviyesine hala gelmedi. Fakat burada böyle kalacak mı? Hayır, böyle kalmayacak. Bir şekilde bir yerde, çünkü basınç çok birikti. E, dolar T L kuru yukarı yönlü hareketini yapacaktır. İlk etapta da her zaman söylediğim gibi yirmi sekiz yirmi sekiz buçuk seviyesine gelecektir. Bu da gram altını bin yedi yüz lira seviyelerinin üzerine taşıyacaktır. İlk etapta beklentimiz bin yedi yüz bin yedi yüz elli T L arkadaşlar. Bu ons altındaki karışık durum e, gram altını kısa bir sürede olsa dolar T L'ye bağlı pozisyona getirdi. Fakat, fakat ekonomi cephesinden alınan kararlar fiziki altını da kapalı çarşıda tabelayla arasındaki farkın açılmasına neden oldu arkadaşlar. Bugün yine gram altın bin altı yüz altmış dört T L'lerde olmasına rağmen bin yedi yüz elli bin yedi yüz otuz T L gibi fiyatlardan gram altın alıcı buldu kapalı çarşıda. Şimdi altın için ne diyorduk arkadaşlar? Hep işte yıl sonu beklentimiz gram altında iki bin T L, iki bin yüz T L civarında olacak. Bundan bir geri dönüşümüz var mı? Hayır, hala olumlu beklentilerimiz ve hedef gösterdiğimiz rakamlar geçerli. Zaten burada yıl sonuna beş altı ay bir süre kaldı arkadaşlar. Bu süre zarfında gram altın bu söylediğimiz seviyelere doğru adım adım gidecektir. Fakat burada panik yapmamakta fayda var. Çünkü neden? Gram altın böyle kısa süreli alsat yapılacak bir enstrüman değil. En azından orta vadede beklemek gerekiyor. Çünkü piyasalarda ne olacağı belli değil. Bugün işte gördüğünüz gibi kimin aklına gelir Çin'de ekonominin bozulacağı, işte hem üretici fiyatı düşecek hem tüketici fiyatları düşecek.
Ve Çin deflasyona girecek. Bunu kimse beklemezdi. Bunlar böyle oluyor. İşte küresel piyasalarda başka bir şey de çıkabilir. Bir savaş çıkabilir. Başka bir afet olabilir. Her şey olabilir. Ama uzun vadede beklentiler değişmez arkadaşlar. Uzun ve orta vadede diyeyim. Kaldı ki sadece gram altın ons altına bağlı değil. Bildiğiniz gibi dolar T L kuru da gram altını etkiliyor ve bizim bu mevcut yaşadığımız enflasyon ortamında resmi enflasyon beklentisi bile biliyorsunuz Merkez Bankası açıkladı. yüzde elli sekiz bir yıl sonu enflasyon beklentimiz var. Ki bu dediğim gibi Merkez Bankası'nın beklentisi, fakat oluşacak gerçek, gerçek enflasyon bunun daha da üzerinde olacak arkadaşlar. Böylelikle de dolar T L kurunun burada durmasını beklemiyoruz. Kaldı ki yabancı kuruluşlardan, yabancı bankalardan beklenti açıklamaları yapıldı. Daha önceki videolarımda da söyledim. otuz iki otuz dört arası yıl sonu dolar T L beklentisi var. Bu bile gram altını yıl sonunda iki bin T L üzerine taşımaya yeter ve artar bile arkadaşlar. Bu yüzden gram altın yatırımcısının herhangi bir şekilde panik yapmasına gerek yok. Zaten böyle bir ortamda e, gram altın satılmaz. Siz tabeladaki kuru görüyorsunuz. İşte bir de serbest piyasadaki fiyatları görüyorsunuz. Bir şekilde zaten bu tabelada gördüğümüz gram altın fiyatı dolar T L kurunun hareketlenmesiyle birlikte kapalı çarşı fiyatlarına e, yaklaşacaktır ve bir süre sonra yan yana gelecektir. İki fiyat da birbirine, birbirinin aynı olacaktır. Evet, yarın enflasyon verileri açıklandıktan sonra piyasalarda volatil hareketler olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Fakat ben gram altın yatırımcısının hiçbir şekilde panikleyip de işte çok çıktı deyip satacağını ya da çok düştü deyip satacağını düşünmüyorum. Bizim hedefimiz yıl sonundaki o tahmin ettiğimiz rakamlara, söylediğimiz rakamlara ulaşmak, yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar. Gram altında da ons altında da asıl belirleyici olan yılın son çeyreği olacak. Ekim, Kasım, Aralık aylarında isteseniz de bu fiyatları ne ons altında ne gram altında bulamayacaksınız. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok fazla uzamasını istemiyorum. Çok fazla bir gelişme yok. Sadece beklentileri anlattık. E, bu yüzden vaktinizi çok fazla almayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. Şimdiden teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, karlı bir gün dilerim. Hoşça kalın.